Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler, Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşakabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş, siz Windows ben Macintosh. Mandingo, Norm Ender, benim kamış dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o ç. Yeah. Bu gece bu gece aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde? Bebeler, bebeler. Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas otatını ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları, istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın, basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın. Run ey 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 kraldan kaçın. Ey sülalen için hıdıdı hıdıdı al bitch.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşakabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o ç. Yeah. Bu gece bu gece aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde? Bebeler, bebeler. Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototune'u ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu isterim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları, istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın, basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın. Run ey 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 kraldan kaçın. Ey sülalen için hıdıdı hıdıdı al bitch.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler, Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşa kabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o ç. Yeah. Bu gece bu gece aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde? Bebeler, bebeler. Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototune'u ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları, istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük değil uyuşmayın, basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil siz benden kaçın. Run ey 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 kraldan kaçın. Ey sülalen için hıdıdı hıdıdı al bitch.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşakabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o çe.
Yeah. Bu gece bu gece aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde?
Bebeler, bebeler. Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototune'u ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu isterim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım.
Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını, tizini, sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil.
Siz benden kaçın.
Ey, ey, ey,
Kraldan kaçın.
Ey, sülalen içi.
Hıdıdı hıdıdı al bitch.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler, Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşakabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş. Siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o çe.
Yeah. Bu gece bu gece ha. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde?
Bebeler, bebeler. Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas otatını ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar. Kafası testis gibi sirk maymunları, istiyorsa orman kanunları. O zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım.
Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını, tizini, sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil.
Siz benden kaçın.
Run! Ey, ey, ey,
kraldan kaçın.
Ey, sülalen için.
Hıdıdı hıdıdı al bitch.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre. Sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk. Her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Oh yeah geceler, Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler. Viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alim. Dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşa kabin. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range. Sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich. Kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş. La bebe koş, la bebe coş, siz Windows ben Macintosh. Mandingo Norm Ender, benim kamış Dolce. Oturan diyor Morminder, haterlarım o çe.
Yeah. Bu gece bu gece aa. Bizim böyle kafamız güzel. Bizim hep kafamız güzel. Böyle geziyoruz işte. Polisler hep peşimizde bizim. Polisler niye peşimizde?
Bebeler, bebeler.